Biz sadece bu parti binalarından ibaret bir hareket değiliz. Gücümüzü tarihten alan bir hareketiz. Spartaküslerden bugüne tüm direniş, insanlık direniş tarihi bizim tarihimizdir. O yüzden bir kez daha HDP'yi anlamak için bu direniş tarihine, bu ayaklanmalar tarihine bakmak gerektiğini söylemek istiyorum. Biz bu kongreleri faşizme karşı en cepheden direnişi örgütlediğimiz günlerde yapıyoruz. Biz bu kongreleri faşizmin en ağır saldırılarının altında gerçekleştiriyoruz. Bizim kongrelerimiz bir örgütlenme seferberliğidir. Nasıl bizim en başta her biçimde örgütlenmemiz engelleniyorsa, bütün örgütlerimize saldırılar gerçekleştiriliyorsa, yoldaşlarımız tutuklanıyorlarsa o zaman biz her adımımızda örgütlenmek zorundayız.